Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Porsche Panamera dört S aracımız için bir yayın başlattık. Ne işlemler yapmışız? Arabamızın arka kısımlarına orijinal çıkma egzoz uçlarımızı kullanmışız. Sadece arka kısımlarla ilgili işlemlerimizi yapmışız. Bir varex sağ tarafa, bu kısımda yine krom borularla işlemlerimizi yapmışız. Krom flanşlı şekilde şöyle gösterelim. Bir varex sol tarafa yine krom flanşlı şekilde gördüğünüz gibi. Arka iptalini yapmışız. Arabamızın üzerindeki kendi borularını kullanmışız. Maliyeti çok yükseltmemek için. Orta kısımda ön susturucu iptal yapılmış. Burada X-Pipe'ımız yapılmış. Şöyle gösterelim. Yine krom olarak yapmışız X-Pipe'ımızı. Boğaz kısımlarına dokunmamışız. İndirelim. Dışarıda yine Fransa'dan gelen bir A beşimiz var. üç bin dizel. Ön tarafta yine Fransa'dan gelen bir Audi R S üçümüz var. Komple egzoz sistemlerine devam ediyoruz. Downpipe, krom borular. Arka kısımda T varex'imiz var. Burada sağ sol dört egzoz çıkışımız. Çalışmaya devam ediyoruz. Dışarıda yine projelerimizden bahsedelim. Bugün beş tane yayın yapma niyetimiz var. Arabamız bu arada Trabzon'a gidiyor. Şöyle dışarıda bakalım nelerimiz varmış. Bir tane G yirmi dönüşüm projemiz var. üç kırk komple egzoz sistemlerini yapmışız. Arka kısımlar, yan marşpiyeller, ön ekler. Burada bir tane Mercedes altmış üç dönüşüm projemiz var. Şöyle geçelim. Mercedes C altmış üç dönüşüm arka difüzörü black olarak, siyah olarak yapmışız. Spoilerımız altmış üç olarak girilmiş. Arabada ön tarafta panjurumuz var. Egzoz sistemleri komple downpipe yazılım. Güzel bir proje oldu. Evet, arabamız indiğinde şöyle güzel bir ses dinletelim size. G yirmide ne işlemler yapmışız? Ön tarafta diamond panjur takılmış. Ön direkler kaplanmış. Açıldığı zaman burada arkada siyah gri görüntü hoş olmuyor. Ön ekler yapılmış. Kaliper dolgu boyama işlemlerimizi yapmışız. Şöyle gösterelim. M logolu şekilde. Yan marşpiyel eklerimiz takılmış. Spoilerımız yapılmış. Egzoz uçlarımız ve komple egzoz sistemlerimiz. Kumanda alalım. Evet, şimdi size güzel bir ses dinletelim. Maestro. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız.
Dışarıdayız. Yol çok basmaya müsait değil ama gördüğünüz gibi böyle ciğerli. üç altının hakkını veren bir sistem olmuş oldu. Bunun daha üzerine çıkarsak ön tarafta kat iptallerine girmemiz gerekir. Kat iptallerine girdiğimiz zaman yine ön tarafa bir rezonör tarzında iki spor turucu işlemler yapılabilir. Ama bence bu ideal. Tabii ter- tercih meselesi. Güzel oldu ama. Hayırlı olsun. Araç güçlü. Yol kısa. Güzel oldu ama başarılı. Evet, güzel bir çalışma oldu. Ha, bu arada bir tane de altı kırk beş serimiz vardı. O şu anda e, park sensörleriyle ilgili kontrol işlemleri yapılıyor. Ön arka tampon boyamıştık. Onlarda da bir pasta geçilecek. Bugün bayağı bir çekimimiz var. bir, iki, üç, üç tane, dört tane çekim bekliyor şu anda. Bugün toplamda beş yayınımız olacak inşallah. Evet, buradan sahibine hayırlı olsun diyelim. Trabzon'a hayırlı olsun diyelim. Hoşça kalın.